Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili yengeç burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma da başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört. Evet sevgili arkadaşlarım, şöyle şu şekilde göstermek istiyorum. Hmm. Evet sevgili dostlarım, dipte gördüğüm ilk kocaman bir martı var. Güzel bir haber gelecek geçmişten size. Yani geçtim bir gündür, on gündür bilemiyorum, on yıldır ama geçmişten gelecek olan güzel bir haberiniz var. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Evet, burada da geniş bir yolunuz var. Bir ferahlığa, bir rahatlığa çıkacaksınız. İki kişi çıkılacak bu yola yalnız. Böyle iki kişi bir yola çıkacaksınız. Gerçekten bu yol sizin için sanki daha önce beklediğiniz, hayal ettiğiniz, tasarladığınız bir yol gibi ama güzel, sizin için dinlendirici, ferah ve kazançlı bir yol olacak, onu söyleyeyim. Bir rahatlama olacak inşallah. Evet, e, burada şöyle söyleyeyim bakın. Sanki böyle iki kişi omuz omuza vermiş, yani bir olayı çözecekler sanki. Yani burada birbirlerine destek olan, e, ben senin yanındayım, ben senin arkandayım diyen kişiler sanki böyle birbirlerine bir destek verecek bu insanlar. Ama e, burada verilecek olan bu destek gerçekten e, güzel şeylerle sonuçlanacak. Yani maddiyatla, maneviyatla bilmiyorum ama birbirinin arkasında duran kişiler. Evet, burada sanki şöyle bir kalabalık var. Bir kalabalık, böyle nasıl söyleyeyim ama bir haneye giriyor bu kalabalık. Yani bir kalabalık olacak. Ya siz böyle kalabalık bir haneye gireceksiniz. Bu da olabilir. Kalabalık bir hanede böyle e, üstte de yüzük var. Sanki böyle bir evlilik, yüzük olayı, nişan, isteme ya da bilmiyorum, iki kişi anlaşamıyordur, aile büyükleri toplanıyordur. Yüzükle ilgili bir şey çünkü bu. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Evet, burada bir kelebek var arkadaşlar. Sevgili arkadaşlarım, bakın kelebek mutluluktur ama kelebek aynı zamanda sanki böyle yakaladığınız bir mutluluğun da kısa sürmesi gibidir de. Yani mutluluk verir ama o mutluluğun kalıcı olması için sanki bir emek, bir çaba harcamanız gerekiyor. Bir dengeleri kurmanız gerekiyor gibi, bunu da söyleyebilirim size.
Yani bayağı böyle bir uğraşma, sabırla olacak bir iş gibi sevgili dostlarım. Evet, e, burada bakın oturmuşsunuz böyle, elinizi böyle, yanınızda da bir köpek var. Köpeğin üstüne koymuşsunuz. Burada birisine sanki böyle bir dostluk, bir arkadaşlık ya da böyle e, bir merhamet duyuyorsunuz. Bir şeyleri toparlıyorsunuz. Bir kişiyi de çok fazla özlüyorsunuz. Yani burada öyle bir bakışınız var ki uzakta olan birisini özlüyorsunuz. Yani keşke yanımda olsa dediğiniz bir insan. Yani bu tarafa doğru böyle küçük küçük kalpler var. Sevgiyle baktığınız bir kişi gibi. Evet, burada bakın demirler var. Sanki böyle bahçe demirleri olur ya, onun gibi, ama böyle üstünde bir sürü kuş var. Sanki böyle beklediğim bir haber mi var? Ama bahçe demirleri gibi olduğu zaman burada bu beklediğin haber sanki böyle evlatla ilgili, sevgiliyle ya da iş. Bakın bahçe demirleri bereketi de aynı verir ama e, burada küçük kuşlar bunlarla ilgili gelecek olan güzel haberleri de söyler. Hayatınızdaki bazı şeyler sanki böyle, nasıl söyleyeyim, e, ince eleyip sık dokuyorsunuz. Sanki böyle ince süzgeçler olur ya, aynı onun gibi var. Bazı şeyleri böyle gözlemliyor musunuz? Yani burada ince eleyip bir şeyleri gözden kaçırmamak için adeta hani böyle çok dikkat ediyorsunuz. Burada ince eleyip sık dokuduğunuz, bunu söyleyebilirim size. Evet, bir kişiyle burada açık ve net bir iletişiminiz olacak. Açık bir alan var. Karşı karşıyasınız ama böyle sanki herkes eteğindeki taşları dökecek gibi açık ve net bir iletişim olacak. Yani buradaki inşallah görüşme sizin için iyi olacak. Yani çünkü bir konuya sanki böyle tarafsız kalıyorsun, karışmak istemiyorsun ama kendini olayların içinde de bulmuyor değilsin yani ister istemez ama seni rahatsız ediyor, onu söyleyeyim. Yani burada üstünde bir ay var ama ay böyle dalgaların içinde kalmış gibi. Yani burada seni e, rahatsız ediyor bu olay. Bunu söyleyebilirim. E, inşallah böyle canını sıkan bir şey gibi. Hani karışmak istemediğim bir olay gibi ama sanki mecburen müdahale ediyorsun ya da karışmak zorunda kalıyor gibisin. Evet, burada elinizde bir kitap, bir yola gidiyorsunuz. Bir kitap gördüğüm zaman okul, resmi daire, devlet daireleri, yani bu kitap bana bunu söyler. Yani burada e, bir devlet dairesinde bir konuyu halledeceksiniz ya da bir sınavınız var, herhangi bir şeyiniz var. Bu kitap bunu da temsil eder sevgili arkadaşlarım. Yani burada bir başarıyı da e, temsil edebilir. Bunu söyleyeyim size. Evet, ufaklı tefekli böyle küçük küçük dağlar var. Ufak ufak, yani böyle önünde ama sanki aşamayacağını düşündüğün sorunlar var gibi. Yani burada yorgunluğunu görürüm, bıkkınlığını görürüm.
Yani artık e, peş peşe gelen küçük de olsa sorunlardan bıktım, yoruldum der gibisin ama e, sen e, bu olayları da eminim ki sabrınla, zekanla halledersin. Çünkü üst tarafın gayet temiz ve parlak. Yani burada biraz daha sabır göstermen gerekiyor. Hepsi bu. Biraz daha sabır diyebilirim. Zamanla geçecek. Çünkü bu ufaklı tefekli. Sen bunu atlatacaksın. Evet. Şimdi tabağımıza bakalım. Evet, şöyle göstermek istiyorum. Sanki burada birine bir akıl veriyorsunuz. Bakın. Bir evlat gibi duruyor, çocuk gibi duruyor. Yeğendir, kuzendir bilmiyorum. Karşınıza alıyorsunuz. Sanki ona bir şeyleri anlatmaya çalışıyorsunuz ama o da geri çekilmiş. Sanki bir kulağından giriyor, öbür kulağından çıkıyor. Evet yapacağım dediği şeyi sizden uzaklaşınca yine sanki bildiğini okuyan birisi gibi, onu söyleyebilirim. Evet bakın burada küçük bir orman var. Yan yana duran ağaçlar. Senin hayatında yeni başlangıçlar olacak. Yani burada üstte de bir kalp duruyor. Bak aşk hayatınla ilgili, evliliğinle ilgili bir şeyler düzelebilir. Yeni başlangıçlar, köklü değişimler olabilir. Onu söyleyeyim. Yani burada eğer bir üzüntün varsa aşkla, kalple, evliliğinle ilgili tekrardan yeni bir başlangıç olacak. Yeni bir düzelme olacak diyebilirim. Yani buradaki toparlamayı bu şekilde görüyorum. Evet, eline de burada bir meşale almışsın. Kendi önünü yolunu kendin aydınlatıyorsun. Elindeki meşale yalnız işinde de, aşkında da, hanende de, arkadaşlarında da, yani burada bir aydınlanma yaşayacağını söyleyebilirim. Yani bu meşale sana yol gösterici olacak, onu söyleyeyim. Evet, burada bir kişiye gerçekten hem koruyorsunuz hem kolluyorsunuz. Sanki onun meleği olmuş gibisiniz. Yani burada kanatlarınız var gibi. Onun için sürekli dua ediyorsunuz. Yani burada birisi için endişeleniyorsanız hiç endişelenmeyin. Sizin dualarınız onu fazlasıyla koruyor zaten. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.